Herkese merhaba, ben diyetisyen Private Chef Buket Çürük. Bugün Türkiye'nin ilk gastronomi festivali, dijital gastronomi festivali olan Adana Lezzet Festivali'nde Adana'nın nacizane güzel bir yerindeyiz. Neredeyiz? Aladağ Küp Şelalelerindeyiz. Bugün size çok güzel bir tarif yapacağım. Adana'mızın aslında çok da severek yaptığımız, çok da severek tükettiğimiz bir reçetesini yapacağım. Çok basit bir reçete. Hadi gelin şimdi hep birlikte başlayalım. Şimdi ilk size malzemeleri tanıtmak istiyorum aslında. Hemen buradan göstereyim. Burada Adana'nın Adana patlıcanlarından, patlıcanlarından kullanacağım ben. Topak patlıcan diye geçiyor ama siz isterseniz normal patlıcan da kullanabilirsiniz. İlk bunları soyarak, alacalı bir şekilde soyarak başlayacağım şimdi. Hemen soymaya başlayalım hatta sizinle. Patlıcanların sapını koparıyoruz. Alacalı bir şekilde soyacağız. Şimdi bu şekilde soyuyorum. Bunları normalde sıcak suda bekletmemiz gerekiyor, hafif acılığı geçsin diye, ama ben bugün bekletmeyeceğim. Size tavsiyem evde yaklaşık bir otuz dakika tuzlu ve sıcak bir suda bekletmeniz olacak. Şimdi bunları bu şekilde soyuyorum. Ben iki kişilik yapacağım bu reçeteyi şu an. Siz isterseniz miktarlarını arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi patlıcanlar ne çok büyük ne çok küçük. Tam Adana patlıcanı dediğimiz topak patlıcanlardan. Şimdi bunları bu şekilde soydum. Burada esas olan kısım şu. Bu patlıcanları bölerken tam olarak bölmüyoruz. Şu şekilde bir şekil vereceğiz. Şöyle. Bu şekilde. Böyle yaptıktan sonra böyle kızartacağız. Hemen bunu da böyle yapalım. Bu şekilde yapmamızın amacı yapacağımız sosun patlıcanın içerisine de girmesini sağlamak ve daha iyi kızarmasını sağlamak. Şimdi daha sonrasında burada benim hafif kızmış bir tavam var. Hatta onu biraz böyle köşeye alalım. Ben burada kızartma yağı olarak zeytinyağı kullanacağım. Komili zeytinyağını. Açıkçası ben normal yemekte de kızartmada da zeytinyağını tercih ediyorum. Siz isterseniz normal sevdiğiniz bir yağda kullanabilirsiniz.
İster derin yağda kızartın, ister az miktarda kızartabilirsiniz ama ben bugün normal bir reçeteye sadık kalacağım için güzel derin bir yağda kızartmayı tercih ediyorum. Şimdi yağımızı hemen ocağa alalım. Biraz kızmasını bekleyeceğim. Hatta biz orada isterseniz sosumuz için soğanları da soymaya başlayalım. Soğanları hemen göstereceğim. Normalde aslında küçük küçük küp halinde doğramamız gerekiyor ama ben bugün şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, soğanların kendi şekerini çıkarabilmek adına ve birazcık karamelize olabilmesi adına halka halka küçük küçük doğrayacağım yine. Hatta şunu alalım. Şimdi yağımızı da bir yandan ben kontrol ediyorum. Soğanın büyük olduğu için yarım soğan kullanacağım. Dediğim gibi çok küçük kesmeyeceğim ben bugün ama ince doğrayacağım elimden geldiğince. Siz isterseniz daha küçük doğrayıp daha çok miktarda da yapabilirsiniz. Burada tamamen tercih sizin. Ben soğanları bir yandan size göstereceğim. Bir yandan patlıcanlarımızı da kızartmaya başlayacağım. Şimdi soğanlar burada dursun. Hemen patlıcanlarımızı kızartmaya geçelim. Patlıcanları yağıma atıyorum. Çok fazla pişmesini istemiyorum. Sadece hafif kızarmasını istiyorum. Ben esas kendi suyunu da pişmesi taraftarıyım bu noktada. Bunu bu şekilde yapalım. Bunu da böyle alalım isterseniz. Şimdi başka bir tavada buna çok güzel domatesli bir sos yapacağız. Ee, dediğim gibi ben burada biraz değişiklik yaptım. Soğanı bol kullanıp soğanın kendi şekerinden yararlanma taraftarıyım ki böyle daha böyle umami dediğimiz aslında bizi yedikçe yedirten ve çok sevdiğimiz bir tat oluşsun diye bunu istiyorum. Şimdi hemen başka bir tavada sosumu yapmaya başlıyorum. Yine sosum için zeytinyağı kullanacağım. Riviera kullanıyorum şu an. Biraz yağlı bir yemek kabul ediyorum ama gerçekten zeytinyağıyla bence şahane bir yemek oluyor. Şimdi patlıcanlarımız kızarmaya devam ediyor. Dediğim gibi çok pişirmeyeceğim. Amacım sadece birazcık böyle o kızartma hissiyatını versin, rehasını versin istiyorum. Hafif burada kızartacağım.
Şöyle birazcık daha kızsın. Sonrasında sosunu yapmaya başlayacağım. İsterseniz siz bunu kızartmayıp fırında gayet güzel böyle zeytinyağını sürüp fırında da yapabilirsiniz. O da çok sağlıklı olacaktır ama dediğim gibi bugün birazcık reçeteye sadık kalma taraftarıyım. Gördüğünüz gibi şöyle hafif kızarması benim için yeterli. Şimdi bunu bir kenara alalım. Aman yağ ile çalışırken dikkatli olun her zaman. Mutfakta bizim için güvenlik önemli. Şöyle bir şeyle alacağım. Bunlar kenarda soğuya dursun. Şimdi bunları kenara alıyorum. Kızgın yağımı da şuraya koyuyorum hemen. Ayrı bir tavada yine zeytinyağı koydum. Riviera kullandım. En üstüne sızma zeytinyağı koyacağım. Biraz kızmasını bekliyorum burada. Soğanımı ekleyeceğim. Soğanımı şöyle ince ince neredeyse tamamı aynı olacak şekilde doğradım. Amacım burada karamelize etmek. Şurada küçük bir kaşığımız var. Biraz kızmasını bekleyeceğim. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani zeytinyağlarına biz birazcık ufak böyle bir reç-, e, şeker koyarız. Bunun amacı aslında o asiditesi gitsin diye. Ama ben burada soğanın kendi şekerinden yararlanacağım. Daha büyük dengede sağlanmış olacak o noktada. Şimdi bunu koydum. Hemen iki tane biberimi doğrayacağım. Burada aslında büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış. Yani dişinize gelsin istiyorsanız ister büyük doğrayın ister küçük. Ben şu şekilde doğrayacağım. Bir yandan soğanlarımı da kontrol ediyorum. Çekirdeklerini çıkarıyorum burada biberlerin. Hemen diğerini de doğruyorum. Ne kadar küçük doğrarsanız pişme süresi o kadar kısalacaktır bizim için.
Şimdi hemen bu biberleri de soğanıma ekliyorum. Bunlar pişene kadar elimde bir tane domatesim var. Hemen buradan bıçağımızı alalım. Şimdi domatesi de doğrayacağım ama domateste kabuklarını ben soyma taraftarıyım. İsterseniz soymayabilirsiniz. Domates bu yemeğe gerçekten çok yakışıyor ve dediğim gibi aslında domates bizim doğal umami dediğimiz lezzeti barındırıyor ve piştiğinde bu daha da artıyor bizim için. Aslında zaten bu yemeği bence en çok sevdiren tarafta oluyor. Şimdi domateslerimi de hemen şu şekilde yapacağım. Bir yandan karıştırıyorum. Hatta bunu biraz isterseniz kenara alalım. Hiç riske atmayalım. Domateslerimiz burada. Şimdi ben domatesleri çok küçük küçük doğramayacağım. Hafif böyle yine dişe gelir şekilde doğrayacağım. Şu şekilde doğradım. Bunu bunun içine atıyorum. Şimdi tekrardan kavurmaya devam edeceğim. Pişirirken ezebilirsiniz. Salçayı ve baharatları en son koyma taraftarıyım. Baharatlar aslında yemeğe en son koyulur. Birincisi neden? Ee, o hem yararlarını kaybetmemek için ki burada pul biber kullanacağım. Pul biber bizim için içerisinde kapsesin içeriyor ve kapsesin aslında hem metabolizmamızı canlandırmayı sağlıyor hem de sindirimimizi kolaylaştıran bir baharat. O noktada baharatları ben en son ekleme taraftarıyım. Yine biraz köşeye alacağım şimdi. Biraz pişmesini istiyorum. Şimdi şuradan birazcık su kullanacağım. Bir saniye hemen.
Suyu koyma sebebim de aslında karamelize soğan yaparken o hani dibine böyle birazcık yanık gibi olur ya, onun yüz üstüne çıkarıp o şekeri tadına vardırmak için yapıyorum bunu. Şimdi biraz yine böyle pişiriyorum. Sosu da çok fazla pişirmeyeceğim. Sebebim şu, patlıcanlarla birlikte pişireceğim için zaten o kendi kendine de pişecek. Şimdi gelelim güzel tarafına. Adana'mızın meşhur biber salçasından bir yemek kaşığı, domates salçasından yine bir yemek kaşığı ekliyorum. Biraz şöyle yedireceğim. Şimdi burada sarımsaklarım var benim. Ben sarımsakları bu tarifte en sona ekliyorum. İsterseniz başta da ekleyebilirsiniz ama yine rehasını kaybetmemesi için sonda ekleyeceğim ve büyük büyük koyacağım. Yine biraz su ekliyorum. Şimdi bu şekilde hem sarımsaklar tadını verecek bu sosa. Dediğim gibi çok pişirmeyeceğim. Çok pişmesini istemiyorum, dağılmasını istemiyorum sebzelerin. Sadece birazcık kendi kendine özleşmesi benim için yeterli. Şimdi dediğim gibi pul biber ekliyorum. Burada tamamen acı size kalmış. Ben birazcık bol koyacağım. Karabiber ekliyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Biraz salçamız tuzlu olduğu için çok fazla tuz eklemedim. O kadar güzel kokuyor ki şu an. Umarım evde denersiniz siz de. Sosumuz hazır. Şimdi ayrı bir tavada patlıcanlarla sosu birleştireceğim. Hatta şöyle de yapabiliriz isterseniz. Patlıcanlarımızı alalım. Direkt bunun içine koyacağım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hemen.
Bundan sonra ister ocakta ister fırında da pişirebilirsiniz. Burada tercih sizin. Ben dediğim gibi klasik reçeteyi yaptığım için ocakta pişireceğim. Üzerine biraz su, su ekleyelim. Bu suyla iyice bağdaşsın. En son yine e, sarımsak eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Bol sarımsaklı harika bir zeytinyağlı oluyor. Ve tavsiyem bu yemek piştikten sonra bir gün sonra tüketmeniz çok daha iyi olacaktır. Şimdi yemeğimiz hazır. Biraz pişmesini bekleyeceğiz. Sonra tabaklamaya geçeceğiz. Suyunu da bağdaştırıyorum o şekilde. O sırada tabağımızı hazırlayalım isterseniz. Ben bunun servisinde e, sarımsaklı yoğurt da kullanacağım açıkçası. Çünkü çok yakışıyor. Ve dediğim gibi tavsiyem bu yemeği soğuk tüketmeniz her zaman sizin için daha iyi olacaktır. Bu şekilde yapmamın sebebi sosun patlıcanları daha çok işlemesini istediğim için. Böyle usul usul pişecek. İçerisine isterseniz daha çok pul biber ekleyebilirsiniz. Ben bugün biraz daha baskın olarak sarımsağın tadının gelmesini istedim. Ama siz dediğim gibi farklı bir şey, soğan veya sarımsak konusunda tamamen tercihi size bırakıyorum. Şimdi yemeğimiz hazır. Şöyle yapacağım önce. Bir tane şöyle koyacağım. Sosundan da biraz koyuyorum. Şimdi hemen, şimdi birazcık yoğurdumdan koyacağım. İsterseniz siz yoğurtla servis etmeyebilirsiniz ama bence yoğurt bu yemeğe gerçekten çok yakışıyor. Hemen burada pul biberim var. Yemeğimiz hazır. Şimdi size tavsiyem dediğim gibi bir gün sonra tüketmeniz şahane bir yemek olacaktır. Hatta tüketmeden önce de üstüne sızma bir zeytinyağı gezdirirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Şimdiden afiyet olsun. Umarım bu reçeteyi de denersiniz.